Ulan kim işedi bu kadar diyecekler ha. Mahvettik asansörü de.
Gel bakalım gel balık adam gel.
Ay, çok üşüdüm.
Şş, sana kim diyor akşam akşam havuz atla diye üşürsün tabii. James.
Çatlak.
Yapmayın, sululuk yok, sululuk yok.
Ya yavaş yavaş millet uyanacak. Hadi gir içeri.
Uyansın tabii lan. Boru değil. Kimse uyumasın bu saatte. Duydunuz mu beni? Hey. Kimse uyumasın bu saatte. Kuzey Tekinoğlu evlendi. Boru değil. Değil mi lan?
Tabi lan. Tabi lan.
Herkes duysun ne kadar eğlendiğimizi.
Ya yavaş.
Herkes şahit olsun benim ne kadar mutlu olduğumu. Millet! Hop!
Lan yavaş, yavaş.
Lan! Evlendim, turnayı gözünden vurdum.
Bayılmamış bu da. Tabii o öküz gibi içtiği için.
Lan o içmesin de kim içsin be? Konuşturma şimdi adamı.
Yangına körükle gitme Ali.
Bu lafı deme bana abi. Bu lafı deme. Zaten bütün gece o amcayla babaya kafa atmamak için kendimi zor tuttum. Bir kafa çaksaydım sen o zaman gördün yangını da körüğü de.
Hadi hadi.
Allah Allah. Oğlum açılmıyor ya.
Maymun ettiler çocuğu.
Telefonum gitti diye charger ediyordum bak karı gibi. Benim anahtar da gitmiş.
Hı, kurula kurula üstüne kurula düzelir belki. Allah'ım yarabbim.
Ben gidiyorum, hadi iyi geceler.
Git git ıslak kalma. Zaten bir damlacıksın çekersin filan alimallah. İyi geceler James.
Açılmıyor. Oh lan. Lan kapıda kaldık. <laughs>
Bir daha dene bir daha.
Olmuyor oğlum işte. Ha. Al. Al. Bak. Kapıda kaldık. Ne yapalım, ben de size geleyim artık. Değil mi? Bu saatten sonra. <laughs> Senin yatağında yatmam, merak etme. Kanepede kıvrılır yatarım.
Olur mu lan? Ben veririm kardeşime yatağımı. Ne de olsa gecenin mağduru, jest olsun.
Hadi hadi aç. Oğlum çabuk hadi. Çabuk dondum.
Buyursunlar. Buyurun damat bey.